Ömer Faruk Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün size MediaMarkt'tan aldığım bir Monster notebook tanıtımı yapacağım. Oyuncu bilgisayarı. Kutuyu ilk defa beraber açıyorum. Daha yeni getirdim. Şöyle. Bakın şurayı açıyorum şöyle. Beraberce açıyoruz arkadaşlar. Daha önce sabah gittim foruma. MediaMarkt mağazası var forumda. Oradan aldım. Şöyle. Beraberce açmak istedim. Hemen şurayı da açalım. Şu şekil. Şu şekil arkadaşlar. Evet. Şöyle garanti şartları var. Garanti belgesi var. Fiş tarihinden itibaren tabii 2 yıl garantimiz. Çok güzel şöyle süngerlere koymuşlar. Herhangi bir darbeye karşı dayanıklı olsun diye. Çıkarttıktan sonra kutudan yine altta süngerler çıkıyor. Bakın. Bunu kenara koyuyorum kutumu. Şöyle arkadaşlar. Monster Notebook'um şu. Bu tabi dışta kutusu. Şimdi açacağım bunu. Bakalım içi nasıl. Evet. Bu yine dışında şöyle bir sert plastik arkadaşlar. Kağıt tarzı bir kamuflesi var. Üstünde şöyle bir sünger koymuşlar. Ve bezden bir çantası var. Hemen onu da çıkaracağım. Evet. Alttan ne çıktı? I am Monster. Şöyle stickerlar çıktı. Sticker'ı yapıştırabilirsiniz. Onun haricinde şu gözden bakıyorum. Şöyle bir adaptörü var. Gözden çıkan. Şu gözde de aynı şekilde adaptörün devamı vardır. Mini oyun konsolu koymuşlar hediye olarak. Gerçekten çok güzel şekil. Göstermek istiyorum size. Hemen nasıl bir şey olduğunu. Çok güzel bir tipi var arkadaşlar. Ve Wi-Fi özellikle anladığım kadarıyla bakın. Şöyle. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle mi koyuyor? Ya bu görsel arkadaşlar. Şey değil. Görsel olarak şunu hediye olarak koymuşlar. Bunu şöyle kenara alıyorum. Şunu da kenara alıyorum. Başka ne çıkacak bakalım. Şu yine şöyle ufak bir çantam var. İçinden tabii ne var bakalım. Monster'la ilgili, kullanımla ilgili şöyle her şey yazıyor. Başka içinden ne çıkıyor ona da bakıyorum. Şöyle ayrı bir yabancı yazılı bir evrak çıkıyor. Bunları tekrar şöyle içine koyuyorum. Kenara koydum. Adaptörümüzün kalan kısmı çıkacak buradan da. Evet. Adaptörümüz kalan kısmı. Kablolarımız çıkıyor. Monster Notebook'umuzun kutusu var. Evet. Şunları şöyle kenara koyduktan sonra şu kutusunu şunları da şöyle koyacağım. Şöyle üstüne koyacağım Monster'ı. Şekil. Bakın.
Bunu ben Media Markt'tan aldım. Evet, esas bilgisayarımız. Şöyle dışında bir bez var. Bezi çıkardım arkadaşlar. Çıkardıkça küçülüyor bilgisayar. <laughs> Şey gibi. İsmini unuttum şu anda. İçi açtıkça küçülüyor ya, bu da aynı. Hemen şunu açıyorum. Şurada bir güzel bir bezimiz var. Ve şöyle ekran korusun diye bir bezimiz var arkadaşlar. RTX 3050 ekran kartımız var. 1 TB M2 SSD'miz var. i5 13. H serisi bir bilgisayarımız. Şöyle baktığım zaman Sound Blaster 6 Sinema diyor. 6 artı sinema. Yani sinemanın ses efektini verebiliyor anladığım kadarıyla. Burada da on off. Şöyle bakıyorum. Şöyle on diyor. Şurada off şeklinde. Şurada da el şeyleri var arkadaşlar. Şunu çıkarabiliriz. Şu anlık kalsın. Açma kapama tuşumuz var burada. Baktığım zaman yine şurada sayılarımız var. Bazı bilgisayarlarda buradaki şeyleri kaldırmış oluyorlar ekranı. Ya şurada yer kazanmak için. Ben onu sevmiyorum. Burada numaralarımız var. 1'den 9'a kadar yine. Ön kameramız var burada. Monster yazımız var baktığım zaman. Şöyle arkada bir Monster amblemimiz var. Gri renkli bir şey. Dışında hafiften jelatin gibi bir şey görüyorum. Onun haricinde yine burada giriş çıkışlarımız var. Arka tarafta güç giriş çıkışımız var. Daha sonra yanlarda USB girişlerimiz var. Hoparlör var. Kulaklık var arkadaşlar. Yine burada da ayrıca USB girişlerimiz mevcut. Şöyle ilk olarak açıyorum. İlk defa kurulumunu da gerçekleştireceğiz beraberce. Bakalım şöyle. Şöyle bir açalım. Yeni olduğu için daha kurulumu